Manchester United kariyerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Önceki sezon tarihi bir geri dönüşe imza atmış ve ligin ikinci yarısındaki on dokuz maçımızın on sekizini kazanıp on puanlık farkı kapatarak şampiyon olmuştuk. Ayrıca Şampiyonlar Ligi'nde de finale kadar yükselmiş ancak kupayı Real Madrid'e kaptırmıştık. Böylesine görkemli bir sezonun ardından hedefimiz yine şampiyon olmak ve bu sefer Şampiyonlar Ligi'ni de kazanmak. Elimizde mükemmel bir uyum yakalamış inanılmaz yetenekli bir ekip var. Kadroyu fazla bozmadan birkaç eksiğimizi gidererek bu işi başarabileceğimizi düşünüyorum. Bu doğrultuda dört adet transfer gerçekleştirdik. Ancak öncelikle satışlardan başlayalım. Yedek kulübemizi baştan aşağı değiştirdik diyebiliriz. Zirkzee'yi seksene Milan'a, Mount'u yetmiş altıya Barcelona'ya, Ugarte'yi elliye P S G'ye ve Højlund'u otuz altıya Benfica'ya yolladım. Böyle bir değişime ihtiyacımız vardı çünkü performansları yeterli değildi ve artık huzursuzluk çıkarmaya başlamışlardı. Hem gelen fırsatı iyi değerlendirmiyorlar, sonra da niye oynamıyoruz diye başımın etini yiyorlar. Sizinle mi uğraşacağım deyip hepsini sattım. Yedek oturmayı sorun etmeyecek oyuncular aldım. Öncelikle Tim Berrer'i buldum ve Gors artık iyice yaşlandı ve tüm sezon boyunca ona güvenemeyiz. Genç, dinamik bir pivotla onu yedekledik. Orta sahaya da De Jong'u getirdik. Evet, yine bir De Jong ama bu sefer orta saha olanı. Orta sahadaki yaratıcı oyuncu eksikliğimize ilaç gibi gelecektir. Savaşçı yedeği olarak da Cajuste'yi getirdik. Profili fena değil. Zaten çok fazla süre bulacak bir oyuncu da değil. O yüzden çok çok iyi olmasına da gerek yoktu açıkçası. İşimizi görecektir. Son transferimiz de Kai Havertz. Bu sezonki tek yıldız transferimiz o oldu. on numaradaki kalite eksikliğini gidermesini bekliyorum. İnsanlar çok beğenmese de benim bayıldığım bir oyuncu açıkçası. Çok iyi katkılar vermesini bekliyorum. Bu transferler dışında da iki adet yeni oyuncumuz var. Altyapıdan Jordan Rainford'u çıkardık. O da Lukaku'nun yedeği olacak. Lukaku'nun yaptığı işleri yapabilecek birisi değil aslında ama kendi işini gayet iyi yapabilecek bir oyuncu. Kısa boyuyla, dar alandaki yeteneğiyle ve inanılmaz bitiriciliğiyle faydalı olabileceğini düşünüyorum. Ve Alvin Sanchez. Bu çocuğu hatırlayan var mı? Birkaç sezon önce bayağı ucuza transfer etmiştik. Onu sürekli kiralıyordum ancak bu sezon bir fırsatı hak ediyor sanırım. Oldukça iyi bir gelişim göstermiş. on numarada Havertz'in yedeği olacak. Sezona Arsenal ile yaptığımız Community Shield maçıyla başladık. üçüncü dakikada kazandığımız penaltıyı Lukaku gole çevirdi. Hemen santrasında dördüncü dakikada Lukaku bir gol daha attı ve fark ikiye çıktı. sekizinci dakikada da Udogie'nin asistinde Hinshelwood golü attı ve üç sıfır öne geçtik. Henüz sekizinci dakikada maçı bitirdik. doksan artı birde Arsenal Nwaneri ile bir gol atsa da teselliden öteye geçemedi ve maçı üç bir kazanarak kupaya uzandık. Sezona kupayla başlamak bizim açımızdan çok çok iyi oldu. Lige de çok iyi başladık. Southampton'ı dört sıfır yendik. Ancak ikinci haftada Brentford karşısında şok edici bir mağlubiyet aldık. Böylece ligdeki yirmi küsür maçlık yenilmeme serimiz ligin henüz ikinci haftasında son bulmuş oldu. Ancak bizi çok fazla etkilemedi. Sonraki hafta Nottingham Forest'ı beş sıfır yendik. Arsenal maçı geldi ve inanılmaz bir faciaya tanık olduk maalesef. Arsenal bizi sahadan sildi.
Hiçbir varlık gösteremediğimiz gibi inanılmaz basit goller yedik. Maalesef De Gea sezona iyi başlayamadı. Geçen sezon toplam otuz iki maçta yirmi beş gol yiyen adam bu sene henüz dört maçta altı adet gol yedi. Üstüne maçta da parmağı çatladı ve üç hafta boyunca sahalardan uzak kaldı. Bu Kobel için bulunmaz bir fırsattı. Aston Villa maçıyla birlikte kaleyi devraldı. Uzun süre sonra ilk defa kaleyi koruduğu maçta oldukça iyi bir performans gösterdi ve maçı iki sıfır kazandık. Ayrıca Alvin Sanchez de bu maçta ilk golünü atmayı başardı. Alvin Sanchez'in bu sefer asist yaptığı maçta maalesef Ipswich'i yenmeyi başaramadık. Kai Havertz sezona hiç iyi başlayamadı maalesef ve Alvin'in bu sürpriz performansı beni oldukça sevindiriyor açıkçası. Sonraki hafta Luton ile korkunç bir maç oynadık. Tam tamına dört X G ürettiğimiz maçı zar zor bir sıfır kazandık. Havertz yine berbat oynadı ve golün asistini yine Alvin Sanchez yaptı. Ayrıca Lukaku da berbat oynadı ve bir penaltı da kaçırdı. İşler pek iyi gitmiyor açıkçası. Forvetlerimizin geçen seneki performansları yok ve bunun sebebini de biliyorum. Çünkü antrenmanlarda çalışmıyorlar. Ne Lukaku ne Weghorst antrenmanlarda iyi bir performans göstermiyorlar. Onları uyardığımda ise tamam hocam sıkıntı yok, daha iyi olacağız diyorlar. Ama hiçbir gelişme yok. Şimdilik fazla sorun olmasa da böyle devam ederse performansları ciddi derecede düşecektir. Sonraki hafta lig lideri Liverpool ile oynadık. Liverpool gerçekten kusursuz ilerliyor. Bu haftaya kadar herhangi bir kayıp yaşamadılar. Biz ise oldukça fazla puan kaybettik. Farkı azaltmak için önümüzde çok iyi bir fırsat var yani. yirmi dokuzuncu dakikada Alvin Sanchez'in golüyle öne de geçtik. Ancak elli yedide Bajcetic'in golüne engel olamadık ve maç bir bir beraberlikle sonuçlandı. Bu beraberlikten sonra formumuz biraz yükseldi. West Ham'ı bir sıfır, Newcastle'ı iki sıfır yendik. Bu arada De Gea iyileşti. Ancak hem Kobel'in fena olmayan bir performansı vardı hem de De Gea sakatlandıktan sonra antrenmanlarda çalışmayan tayfaya katılmıştı. Kısacası takımda ne kadar tecrübeli oyuncu varsa hepsi antrenmanda yan gelip yatıyordu. Bu yüzden onun formayı geri alması biraz zordu. Chelsea'ye konuk olduk. Gerçekten çok iyi bir performans gösterdik. altıncı dakikada Lukaku'nun penaltısıyla öne geçtik. on dörtte Weghorst farkı ikiye çıkardı. kırk birde de Miley son sözü söyledi ve maçı üç sıfır kazandık. Sonrasında Bournemouth'u üç sıfır ve Crystal Palace'ı dört sıfır yendik. Şimdi ise üst üste City ve Tottenham maçlarımız var. City maçında gayet iyi oynuyoruz. City'ye hiç fırsat vermiyoruz. Maçı da otuz yedide Alvin Sanchez'in attığı golle bir sıfır kazanıyoruz. Tottenham maçı ise daha iyi geçiyor. Hemen maçın başında Lukaku ile öne geçiyoruz. Tottenham yirmi sekizde Magno ile cevap veriyor. Ancak altmışta Frimpong maçın skorunu tayin ediyor. Bu kadar iyi oynadığımız maçı zar zor iki bir kazanıyoruz. Liverpool beraberliğinden sonra yine inanılmaz bir form yakaladık. Bu takım da bu işi seviyor sanırım. Böyle keyfi ligin başında geri düşüyor. Sonra formu bir yükseltiyor ve yenilmez bir takım oluyor. İyi alıştılar bu işe. Sonraki hafta Birmingham'ı da Lukaku'nun hat-trick ile üç sıfır yeniyoruz. Ancak bundan sonra çok büyük bir hata yapıyorum. Carabao Cup çeyrek finali maçında Petrovic'i kaleye koyuyorum. Çünkü De Gea'yı gerçekten tanıyamamaya başladım. Artık kafasına göre sakatlandığını, hastalandığını iddia eden bir oyuncuya döndü. Yok hocam benim fıtık attı, üç hafta yokum. Sonra tam iyileşiyor, ayak bileğimi zedeledim. Sonra hasta oldum. Ne yapıyorsun oğlum sen dedim.
Derdin ne yani? Bir anda niye böyle oldun? Beni hiç umursamadı bile. Ben sene sonu emekli olacağım hoca dedi. Ne güzel ne güzel dedim. Ne kadar güzel bir veda bu böyle. Gerçekten emekliliğinde böyle mi anılmak istiyorsun? Hele geçen sene altın eldiveni kazanıp takımı şampiyon yaptıktan sonra. Keyfin bilir vallahi dedim. Ve kupa maçlarında da Petrovic'i oynatmaya başladım. İlerlemek gibi bir amacım yok zaten. Petrovic de işini yaptı ve elenmemize engel olmadı. Ancak sonraki haftaki Norwich maçında onu değiştirmeyi unuttum ve bu hata sonun başlangıcı oldu. sekizde öne geçsek de Norwich çektiği ilk üç isabetli şutta üç gol attı ve bir anda üç bir öne geçti. Petrovic gerçekten korkunç bir performans gösteriyordu. Biz maçlarımızı kazanıyor olsak da Liverpool'da kazanıyordu. Fark hiç azalmamıştı. Bu yüzden herhangi bir kayba tahammülümüz yoktu. Bu yüzden hemen üçüncü golden sonra Kobel'i oyuna soktum. Daha önce hiç yapmadığım bir şeydi. Ancak pek işe yaradığını da söyleyemem. kırk beş artı ikide Norwich durumu dört bir yaptı. İkinci yarıda tüm riskleri alıp iki gol atsak da bir faydası olmadı ve maçı dört üç kaybettik. Moraller yerle bir oldu. Bir şekilde Aston Villa ve Brighton'ı yenmeyi başarsak da ilk yarının son maçında Leicester'a iki sıfır yenildik. Dediğim şey artık yaşanmaya başlamıştı. Forvetlerimiz haftalardır suskundu. Radikal kararlar almanın eşiğindeydim. İlk yarının sonunda tam tamına on iki puan gerideydik. Performansımız gerçekten berbattı. Yine ikinci sırada olsak da bu sefer geçen seneki gibi umut yoktu. Bir şeylerin değişmesi gerekliydi. Çünkü ligde havlu atmış olsak bile Şampiyonlar Ligi'nde performansımız gayet iyiydi. Onu kazanarak bu berbat sezonu telafi edebilirdik. Takımı topladım. Hepinizin önünde uyarmak istediğim iki kişi var dedim. Bu kişiler sezon başından beri antrenmanlarda iyi bir performans sergilemiyorlar. Onları defalarca kez uyardım ancak dinlemediler. Ve yavaş yavaş da maçlardaki performansları düştü. Şimdi sizlerin önünde son kez uyarıyorum. Lukaku ve Weghorst. Önümüzdeki iki maçta bir şeylerin değiştiğini görmezsem kesik yiyeceğinizin haberini veriyorum. Ve öyle geçici de değil yani. Direkt olarak formanızı kaybedeceksiniz. Böyle işlerde şakamın olmadığını bilirsiniz. Hiç düşünmeden Berrer ve Rainford'u koyar oynatırım. Ona göre kendinize bir çeki düzen verin. Ve sizler de bu uyarının şahitlerisiniz. Bu konuşmanın ardından ilk maçta Brentford'u dört bir yendik. Yendik yenmesine ama bu ikilinin performansı yine iyi değildi. Yine rekor bir X G ürettik. Ancak dört gol atabildik. Lukaku sadece bir penaltı golü atmayı başardı. Weghorst'tan yine ses seda yok. Ancak ikinci maç hiç de öyle olmadı. Southampton karşısında korkunç bir mağlubiyet aldık. Weghorst ve Lukaku yine iğrenç performanslar sergilediler ve doksan dakika dayanamadan ikisini de oyundan çıkardım. Artık bir devrin sonu gelmişti. Onlara verdiğim son şansı da kullanmayı başaramamışlardı. Takımı yine topladım. Evet arkadaşlar dedim. Bu saatten sonra Lukaku ve Weghorst arkadaşlarımız bize yedek kulübesinden katkı sağlayacaklar. Tüm uyarılarıma rağmen bir gelişme göstermediler. Son şanslarını da değerlendirmediler. Onların yerine gencecik yeteneklerimiz Berrer ve Rainford artık ilk on birde oynayacak. Bu kararımı sizlere bildirmek istedim. Bu değişim umarım bizim için iyi olur. Takım bunun gerçek olduğuna pek inanamıyor gibiydi. Tamam, beni de artık tanıyorlardı.
Şaka olmadığını biliyorlardı ama sonuç olarak bu oyuncuların performansı o kadar da berbat değildi. Lukaku'nun yarım sezonda yirmi küsür golü vardı mesela. Daha çok bu karara anlam veremiyor gibilerdi. Bakışlarından bunu anlayabiliyordum. Bu sessizliği De Gea bozdu. Hocam dedi, kendim için size gelip bir kere bir şey demedim. Ben de farkındayım. Eskisi gibi değilim artık. Beni kesmekte çok haklıydınız. Ancak bu arkadaşlarımızın bu takıma verebilecekleri şeyler var hala bence. Baksanıza biri yarım sezonda dünyanın golünü atmış, diğeri de skorerliğiyle değil oyun içi katkısıyla önemli bir oyuncu zaten. Eğer bir şeylerin düzelmesini istiyorsak onlara ihtiyacımız var. Bu kararınızı anlamakta güçlük çekiyorum. Birkaç hafta kötü oynadılar diye vazgeçilebilecek oyuncular değiller bunlar. Birkaç haftalık kötü performansları yüzünden vazgeçmedim ki. Göz göre göre performanslarının düşmesine izin verdiler. Sebep bu. Onları sene başından beri uyarıyorum. Ancak hiçbir şey değişmedi. Böyle olmasını onlar istedi. Hocam dedi, yapmayın etmeyin. Onlar için çok fazla kişiyi karşınıza aldınız. Her yerde onları savundunuz. Geçen sene birlikte çok büyük işler başardınız. Bu sene de hala Şampiyonlar Ligi umudumuz var. Onlar olmadan bu işi başarmamız imkansız. Kahvenin bile kırk yıl hatırı varmış derler. Tüm bu saydıklarımın sizin için bu kadar değerli insanların hiç mi hatırı yok da ikisini de bir anda sildiniz? Lütfen bu konuyu tekrar düşünün. Benim kimseye hatır borcum yok dedim. Kahve de sevmem zaten, ne anlatıyorsun ya? Ben sadece doğru bildiğim şeyi yaparım. Neyin işe yarayacağına inanıyorsam, yapılması gerektiğini düşünüyorsam onu yaparım. Hatırla falan işim olmaz. Ayrıca anlattıklarına göre onların benim için çabalaması gerekmez mi? Defalarca söylediğim halde hiç umurlarında olmuyorsa bu bana yapılmış bir ayıptır. Ayrıca genç arkadaşlarımıza da oldukça güveniyorum. Beni hayal kırıklığına uğratmayacaklarını biliyorum. O yüzden fazla uzatmayın. Bana akıl verip ne yapacağımı da söylemeyin. Sadece kendi işinize bakın. Bunun üzerine kendi kendine ama yanlış yapıyorsunuz hocam dediğini duydum. Bu değişikliğin ardından ilk maçımız Arsenal karşısındaydı. Gerçekten mükemmel bir maç oynadık. Sanırım verdiğim karar işe yaramıştı. on ikide Hinshelwood attı, öne geçtik. kırk birde Rainford farkı ikiye çıkardı. seksen yedide Udogie maçtaki üçüncü golümüzü attı. Rainford doksan artı birde bir kez daha sahneye çıktı ve maçı dört sıfır kazanmamızı sağladı. Güzel oyunumuzun yanı sıra genç oğlanların performansı da süperdi. Rainford iki gol atarak maçın yıldızı olmuştu. Berrer de gol atamamasına rağmen gayet iyi bir performans göstermişti. Bir sonraki hafta Ipswich'i de dört sıfır yendik. Bu maçta ikisi de gol atmayı başardı. İşler şimdilik yoluna girmiş gibiydi. Luton'u da dört bir yendik. Rainford yine golünü atmayı başardı. Liverpool maçından önceki son maçımızda Nottingham Forest'ı da üç iki yenmeyi başardık. Bu maçta da Berrer gol attı. Ancak bu maçta şöyle bir sıkıntı yaşandı. Maalesef iki forvetimiz de sakatlandı. Bu yüzden Liverpool maçına eski topraklarla çıkmak zorunda kaldık. E zaten bir iddiamız olduğundan değil de sadece kazanarak puan farkını olabildiğince azaltmak istiyoruz. Neredeyse ligin sonu geldi. Adamlar hala daha namağlup durumda. Onlara yetişmemizin imkanı yok maalesef. Bir anda nasıl bu kadar güçlendiler inanın bilmiyorum. Maç oldukça dengeli geçti.
Liverpool otuz dokuzda Gravenberch ile öne geçti. yetmiş beşte Lukaku ile beraberliği yakaladık. Ancak golün santrasında Openda Liverpool için galibiyet golünü attı ve puan farkı üç puan daha artmış oldu. Şampiyonlar Ligi son on altı turundaki Milan maçı öncesi ligde iki adet maç daha oynadık. West Ham'ı iki sıfır yendik ve Newcastle United ile iki iki berabere kaldık. Weghorst bu iki maçta üç adet gol attı. Ancak Milan maçında yine iyileşen gençlerimizi oynattım. Deplasmandaki ilk maç öyle sıkıcı, öyle iğrenç, Şampiyonlar Ligi'ne yakışmayan bir maçtı ki hiçbir aksiyon yaşanmadı. İki takım da birbirini kilitledi ve doksan dakika sıfır sıfır beraberlikle sonuçlandı. İkinci maç öncesinde Chelsea'yi yenerek moral depolamak istedik ancak gol atamadık ve Kobel berbat goller yedi. Bu maçı da iki sıfır kaybettik. Kulüpte artık inanılmaz bir kaos hakimdi. İşler çığırından çıkmıştı. Takımı kenetlemek için bir kez daha topladım. Ancak işler pek öyle ilerlemedi. Daha konuşmaya başlamadan De Gea lafa atladı. Rövanş maçında Lukaku ve Weghorst oynayacak. Bu kararınızı açıklamak için topladınız bizi değil mi hocam dedi. Hayır dedim. Yine Berrer ve Rainford oynayacak. Telaş yapmalık bir durum yok. Son zamanlarda aldığımız sonuçlar sizi yanıltmasın. Ligde zaten iddiamız kalmadı ama Şampiyonlar Ligi'ne tam konsantreyiz. Hedefimizden sapmadık. Rövanş maçını kazanıp kupaya doğru emin adımlarla ilerleyeceğiz. Bu işi de Berrer ve Rainford ile başaracağız. Hatta bir değişiklik daha var. Bu maçta Havertz de oynamayacak. Onun da performansı hiç iyi değil. Bu senenin sürpriz ismi Alvin oynayacak. Ne yapın edin bu turu geçin ve kara bulutları dağıtın. Hocam dediler. Bu işi yapmasak daha iyi. Sezonun en önemli anı. Bizim yerimize onları oynatın. Biz bu kadar baskıyla başa çıkamayız. Sizi hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyoruz. Hayır dedim. Siz oynayacaksınız ve elinizden geleni yapacaksınız. Size güveniyorum. Bu işi başarabilirsiniz. Kararım kesin. Madem hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyorsunuz, varınızı yoğunuzu ortaya koyun. Hadi şimdi gidin ve maçın havasına girin. Kendinizi hazırlayın. Ancak oyuncular teker teker dağılırken çıkan homurdanmaları duymak çok zor değildi. Verdiğim kararlar açık bir şekilde onları memnun etmemişti. Milan rövanş maçı başladı. Dediğim şekilde maça çıktım. Ancak maç korkunç geçti. yirmi beşinci dakikada Alvin Sanchez berbat bir kırmızı kart gördü. Heyecandan mı, kasıtlı olarak mı gördü bilmiyorum ancak henüz maçın başında on kişi kaldık. otuz altıda intikam serisi oynayan Zirkzee Milan'ı öne geçirdi ve kırk beşte de Frimpong bir sakatlık geçirdi ve oyuna devam edemeyeceğini söyledi. Ama sağlık görevlileri bir sorununun olmadığını, maça devam edebileceğini söylüyordu. Sağ kenarında dondum kaldım. Olan şeylere anlam veremiyordum. Önce saçma bir kırmızı kart, sonra da kilit oyuncumun sahte sakatlığı. Bir şeyler dönüyordu. Ama neydi? Ben bunu düşünürken elli birde Gimenez farkı ikiye çıkardı. Sahada hiçbir varlığımız yoktu. Herkes berbattı. Oyuna soktuğum oyuncular da berbat performans gösteriyordu. altmış sekizde Lukaku farkı bire indiren golü attı. Ancak bu gol takımı hiç ateşlemedi. Maçta hiçbir şey değişmedi. seksen üçte de Kjaergaard umutlarımı bitiren golü attı ve maçı üç bir kaybederek Şampiyonlar Ligi'ne son on altı turunda veda ettik. Elimizdeki son umudu da kaybetmiştik. Ama bunun normal bir mağlubiyet olmadığı belliydi. Bu yaşananlar normal değildi. Neler döndüğünü çözmek zorundaydım. Ancak kimseye bir şey çaktırmadım. Olsun çocuklar dedim. Başaramadık ama elinizden geleni yaptınız. Artık gelecek sezonu düşünmeye başlamalıyız. Önce Frimpong'un sakatlığı ile ilgili detaylar geldi.
Hakikaten de bir şeyi yokmuş. dört gün dinlensin demişler. Ama maça devam etmesine engel hiçbir şey yokmuş. Hele böylesine önemli bir maçı bırakıp gitmelik hiçbir şey yokmuş. Burnuma çok pis kokular geliyor. Hadi hayırlısı dedim. Ligde Bournemouth maçı geldi. Takım sahada hiçbir varlık göstermiyordu. Girdikleri ikili mücadelelerde hemen pes ediyor, önlerindeki topa hareketlenmiyor, neredeyse toptan kaçıyorlardı. Yani bilinçli bir şekilde kötü oynuyorlardı. Ama bunu neden yapıyorlardı? Lukaku mu bir şey demişti? Weghorst mu? De Gea mı? Ya da sadece kötü bir dönemden geçtiğimiz için moraller bozuktu ve ayaklar gitmiyor muydu? Peki ya Frimpong veya o kırmızı kart? Kesinlikle birileri onlara bir şeyler söylemiş olmalıydı. Bunları düşünmekten maçtan koptum. Değişiklik yapmayı falan bile unutmuşum. Maçı da kırk dördüncü dakikada yediğimiz golle bir sıfır kaybettik. Bildiğiniz ruh gibi dolanıyordum ortalıkta. Düşün, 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 düşün. Ama yok. Hiçbir şey mantıklı gelmiyordu. O anda başkandan acil bir toplantı çağrısı geldi. Mecburen o toplantıya katıldım. Hocam neler oluyor? Bu takımın hali ne böyle? Bir anda nasıl bu hale geldik? Bir açıklama istiyorum. Birileri kuyumu kazıyor başkanım. Bilinçli bir şekilde kötü oynuyor takım. Ama neden sorusunun cevabını henüz bilmiyorum. İyi de kim yapar böyle bir şey? Lukaku dedim. Yarım sezonda yirmi küsur gol atmıştı. Ama onu takımdan kestim. Kesin buna sinirlendi ve takımı bana karşı doldurdu. Ya da hayır, yok yok. Kesin Weghorst. Milan maçından önce iki maçta üç gol atmıştı. Ama yine de onu oynatmadım. Bu yüzden benden intikam almak istedi. Ya da De Gea mı acaba? O da olabilir. Geçen sene ligin en iyi kalecisi seçilmişti. Bu sene bir iki maçta kötü oynayınca hemen kestim onu. Bir daha da asla oynatmadım. O da kaptanlığını, takım üzerindeki nüfuzunu kullanıp tüm bunlara sebep oldu. Evet evet, kesin o. Hiç merak etmeyin başkanım. En kısa zamanda bu olayı çözüp işleri yoluna koyacağım. Aa, yeter be. Kes saçmalamayı. Neler söylediğinin farkında mısın sen? Gerçek sorun hakkında hiçbir fikrin yok gerçekten. Sana inanamıyorum ya. Kudurmuş köpek gibi etrafına, geçen sene omuz omuza şampiyon olduğun adamlara saldırıyorsun. Onlardan şüpheleniyorsun. Gerçek sorun derken başkanım, siz bir şeyler mi biliyorsunuz? Bizde meşhur bir söz vardır dedi. Güç insanı yoldan çıkarma eğilimindedir ve mutlak güç insanı mutlaka yoldan çıkarır derler. İşte senin durumunu en iyi bu açıklıyor. Geçen sene başardıklarından sonra evet dünya senindi, zirvedeydin, ulaşılamaz durumdaydın. İnsanların sadece hayalini kurabileceği bir pozisyondaydın. Ancak bu güç senin dünya ile olan bağlantını kopardı. Kendini kusursuz gören, hiç öz eleştiri yapmayan, fikirlerine saplantı derecesinde bağlılık gösteren korkunç biri oldun. İşler azıcık kötü gidince sorunun ne olduğunu ve nasıl çözebileceğini düşünmek yerine suç atacak düşmanlar aradın. Paranoyan teki olmuşsun resmen, şu haline bak. Kol kola, omuz omuza yürüdüğün insanların ismini sayıklayıp duruyorsun. Onlardan şüpheleniyorsun. Bu masum insanlara suç atıyorsun. Oysa ki belki taktikte ve oyun anlayışında yapacağın ufak tefek değişikliklerle bu durum düzelebilirdi. Ama sen bu ihtimali hiç değerlendirmedin. Sorunun sende olabileceğini hiç düşünmedin. Hep bir düşman aradın. Belki de Bruno meselesinin bu kadar sürmesinin sebebi de buydu. Çünkü hep bir düşmana ihtiyacın vardı. Ama bu insanlar aradığın düşman olamadı. Çünkü düşüncelerinin mantıklı olmadığının farkındaydın. Gerçekten onların suçlu olduğunu düşünmüyordun. Ama Bruno mevzusu kapandığı için elindeki en iyi seçenek buydu.
Hayır, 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 bunların hiçbiri doğru değil. Onlar yaptı. Alvin'e bilerek kırmızı görmesini, Frimpong'a sakatlanmış numarası yapmasını söylediler. Resmen kuyumu kazdılar. Bunların hesabını soracağım. Maalesef hocam dedi. İnanın bana bugünün gelmesini hiç istemiyordum ancak korktuğum şey başıma geldi. Sen bozulmazsın diyordum ama maalesef sen de bozuldun. Bu saatten sonra görevini sağlıklı bir şekilde yürütebileceğini düşünmüyorum. Bu yüzden seninle yollarımızı ayırma kararı aldım. Her şey için teşekkür ederiz. Hayatta başarılar dilerim. Artık veda vaktiydi. Eşyalarımı topladım. Oyuncularla teker teker vedalaştım. Tabii ki yönelttiğim suçlamalardan sonra o oyuncuların suratına bakmak oldukça zordu. Ancak bir şekilde başardım. Yavaş ve düşünceli adımlarla kulüp binasından uzaklaşmaya başladım. Ancak arkamdan çok tanıdık bir sesin söylediği "Görüşmek üzere hocam, benimle vedalaşmayı unuttunuz" cümlesi duraksamama sebep oldu. Evet, ses inanılmaz tanıdıktı ama kime aitti? Bir türlü çıkaramadım. Herkesle de vedalaşmıştım. Kimseyi unutmamıştım. Bundan da emindim. O zaman kimdi bu? Meramı gidermek için arkamı döndüğümde ise gördüğüm manzara karşısında kas katı kesildim. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Çünkü bu pişmiş kelle gibi sırıtan ve kafasını sallayan kişi Bruno Fernandes'ten başkası değildi.